Ben de üç çocuk annesiyim. otuz yedi yaşındayım. Network camiasında beş yıldır network yapıyorum. Normalde ben de aslında katalog işine çok ön yargılı bir kadındım. Özellikle bunu söylemek istiyorum çünkü hala çok var. E, ya diyordum katalogdan iş mi olur? iki üç ürün satacaklar, satış kârı yapacaklar diyordum. E, bir arkadaşım beni ev toplantısına çağırmıştı. Hanife gel işte cilt bakım yapılacak, işte ücretsiz falan. Ücretsiz cilt bakımı deyince tabii kadınların dikkatini <laughs> çektiği için ben de evde bunalan bir üç çocuk annesi olarak gitmiştim. E, o gün e, toplantı başladığında, kataloglar elimize verildiğinde e, sunum yapan direktöre hatta ben e, şöyle demiştim işte, ya ben bu katalogdan para kazanıldığına inanmıyorum yani falan demiştim. O da dedi ki inanmıyor musun? Ne yok dedim, inanmıyorum. Gel dedi sana dedi bir şey göstereceğim. Bana açtı hesabını. Bak dedi bu e, para dedi bana şirketimden geldi. O zaman da yani beş yıl önce e, iki bin yedi yüz civarı bir paraydı galiba ya da bin yedi yüz o civarlar bir şeydi. Benim için çok iyi bir paraydı. Aa dedim ya bu kadar dedim para kazanılıyor mu gerçekten dedim. Tabii dedi kazanılıyor yani ne kadar çok e, üye yaparsan, e, ekip kurarsan o kadar çok para kazanırsın. O zaman benim e, e, şarteller yandı yani. Dedim tamam dedim yani ben zaten evdeyim, e, kiradayım, e, eşime destek olmam lazım ve paraya hepimizin ihtiyacı var. Ben o şekilde e, başlamaya karar verdim. Dedim ben bu işi başlayacağım ve, ve o şekilde hayat hikayem başladı. E, o firmada da e, çok çalıştım. Stand, saha, ev toplantısı, biz bunları öğrendik. E, network denilince isim listesi, arkadaşlar da söylemişti zaten. O şekilde bir sıkı bir çalışma yaptık ve ben orada da yine bir başarı sağladım. E, direktör olmuştum. E, şimdi Hunca Life'dayız şu anda da e, kısaca. E, Hunca Life'da e, Filiz Karaca Zümrüt liderimle birlikte çok harika başarılar elde ediyoruz. Nasıl çalışıyoruz onu da söylemek istiyorum. E, kesinlikle isim listesiyle başlatıyoruz. E, hepinizin dediği gibi ve e, stand, saha, ev toplantısı bizim olmazsa olmazlarımız. E, bu şekilde çalışarak tabii ki pandemi girdiğinden beri özellikle sosyal medyayı çok iyi kullanmaya başladık. Normalde ben Instagram'dan anlamam, Facebook'tan anlamam diyen ve ben de dahil e, mecbur anlamak zorunda kaldık. Zoom nedir bilmiyorduk. Pandemide öğrendik, Zoom eğitimlerine başladık. Bu şekilde ekip çalışmasıyla birlikte e, güzel bir e, başarı sağladık. E, şu an ben e, özellikle şunu da söylemek istiyorum. Yani burada hepimizin e, çünkü ekipleri var. E, ben e, hiç Instagram'dan anlamayan ben hesap açtıktan sonra e, şunu kendime hedeflemiştim. Aylık e, en az yani yüz iki yüz lira kendime satış karımdan, e, tabii o zaman yeni başlamıştım yani ikinci firmamda yeni başlamıştım.
E, sponsorlu paralı reklamlar veriyordum. Böyle çok güzel görseller çekiyordum, hazırlıyordum. İşte ücretsiz e, üyelikle sıfır sermayeli siz de yapabilirsiniz vesaire gibi görseller hazırlayıp elli lira bile olsa hikaye atmayı öğrendim. Ben bu şekilde sosyal medyamı genişletmeye başladım arkadaşlar ve çok verimli oldu. Ben Ordu'dan bir tane o şekilde müdür çıkarmıştım hatta e, bir önceki firmamda. O yüzden e, bizim işimiz e, her yönüyle, yöntemleriyle, zamana, duruma göre hareket edebileceğimiz, değerlendirebileceğimiz bir iş aslında. O yüzden başarı kesinlikle kaçınılmaz oluyor. Yöntemleri bilmek, denemek e, gerekiyor. Filiz Karaca e, ablacığım benim artık öz ablam gibi oldu. Beş yıldır beraberiz. Gerçekten bu işte olmazsa olmaz sponsor çok önemlidir. Hakkını ödeyemem. Ee, ve e, daha nice liderlerimiz, müdürlerimiz çıkacak ve çıkmaya da devam ediyor. Bu şekilde yani burada çok mutluyuz. İyi ki Bunca Life'dayız diyorum. Yani gerçekten burası bana ve ekibime e, özellikle huzur ve güven verdi. E, en çok kazandıran bir şirketteyiz. Bunun gururu ve mutluluğu içerisindeyiz. Hepinize teşekkür ediyorum.